Yanılmıyorsam Feyenoord maçı 7. maç falan. 7 hazırlık maçını da çok irdelersek orada dahi bir kadro istikrarını çok net göremiyoruz. Özellikle stoper bölgesinde. Çağlar oynuyor, Yusuf oynuyor. Ama Feyenoord gibi artık sizi hakikaten etkileyecek en ciddiye alınması gereken maça gelirsek Lazio maçında ben ideal 11'in en azından ilk 45 dakikada ideal 11'in o oynatılması, o performansı gösterilmesinden yanayım. Şimdi zaten biz Mourinho'yu bu anlamda çok eleştirdik ve halen eleştiriyoruz ve eleştirmeyi de yanılmıyorsam devam edeceğiz. Bu kadro istikrarı konusunda. Şöyle bir bakıyorum. Archie Brown dışında hemen hemen geçen sene olan bir kadro.
Aynı isimlerdi. Sadece farklı olan oydu.
Ama şurada tabii amasını söylüyoruz. Amayı söyleyince tabii ilk kelimeden de pek önemi kalmıyor. Yani performans anlamında halen tabii ki sezon başı hani bir takım da hani açık kapılar bırakalım, çok net sert olmayalım ama halen yani performans konularında çok çok geride kaldığını görüyoruz.
Estağfurullah.
Yani şimdi İrfan Can, şimdi Oğuz, mesela Szymański, yani halen ki bir ara Szymański hazırlık maçlarında biraz daha ön plana çıktı.
Evet.
İki tane gol attı, ofansif falan.
Ofansif haliyle.
Ama yani sen Feyenoord gibi maçta yani göremedik.
Yani ki onun kaptırdığı top sonrasında gol oldu.
Şimdi o bireysel hatalar olabilir. Tamam, kabul ediyorum da yani olmaması gerekir. Yani bunu söylerken de şey değil. Ama performansa baktığım zaman yani ilk devre, özellikle ilk devre yani koskoca boşa geçen bir 45 dakika. Hani ikinci devre bir takım oyunlarla skoru buldu. Ama yani yeterli mi? Yeterli değil. Ha, ikinci maçta bunu skoru kendilerine çevirecektir. Yani bir kere kalite olarak çok öndeyiz. Ama oyun anlamında yani Feyenoord takımına bakıyorsunuz bizden önde.
Ki 4 farklı yeni isim vardı. Daha bir hafta önce gelen bir stoperi vardı.
Oturmuş bir sistem var. Ya yediğimiz bir ikinci gol var. Şöyle gözümün önüne getiriyorum. Skriniar, Archie Brown ve Oosterwolde.
Boylarını mı söyleyeceksiniz?
<laughs> Yani herhalde bir 80'e yakındır değil mi? Yani golü atan çocuk Musa ilk defa kafa golü atmış.
1.70 Hacı Musa.
Hatta sormuş. Yani şimdi burada bir pozisyon, ters taraftan diagonalden gelen bir topta burada bir pozisyon hatası var. Archie Brown hücum anlamında iyi, birebir özellik ama defansif anlamda bence sorunları var. Yani pozisyon almayı biraz geciktiriyor. Şimdi geçen sene Kostic oynamıştı o mevkide.
Evet.
Yani Kostic'le Archie Brown'u mukayese ettiğim zaman bence Kostic biraz daha önde.
Önde.
Yani böyle bir hani futbolcu eline güzel gelmiş olmama sebebi tabii onları bilemiyorum ama yani daha iyi bir futbolcu var iken daha yani transfer edilse daha doğru değil miydi? Ama gelelim şeye, yani ben biraz ona Halen takıntılıyım. Oyun halen istediğimiz seviyelerde değil.
Mourinho'nun oyun anlayışı aslında. Yani bu oyuncularla daha iyi bir oyun oynanmaz mı sorusu var tabii bir de.
Ya sevgili Ezgi, ya şimdi şöyle, burada geçen sene hep konuştuk. Bir hani Fred'li Fenerbahçe, Fred'siz Fenerbahçe, bunu defalarca konuştuk. Yani olmadığı zaman başka problemler olduğu zaman oyuna %100.
Evet.
Yani geçen maçta Fred çıkıyor. Yani hiç hissetmedik. Yani bir de şöyle bir şey var. Yani Fred çıkıyor, Berto oyuna giriyor. Yani iki futbolcunun oyun anlayışı o kadar ters ki, zıt ki. Yani burada bir sistem değişikliğine bile gitmeniz lazım. Ha, ofansif olarak daha mı ön plana çıkartmaya çalışıyorsunuz takımları? Yani burada böyle bu istikrarı görmekten uzağım. Dolayısıyla biz oyun, futbolcu tercihleri, ideal 11, istikrarlı bir 11 ve biz bunları herhalde bu sene de konuşmaya devam edeceğiz.
Sevgili Erdal Hoş, tabii ki yani Fenerbahçe bir sürü biraz önce Şenol Hocam'ın da söylediği gibi hazırlık mücadelesi izledik Fenerbahçe'yi ama ilk resmi karşılaşmaydı Feyenoord karşılaşması Fenerbahçe'nin ve çok da önemli bir mücadele. Sonrasında daha umuyoruz ki geçecek ve Benfica'yla eşleşecek gibi görünüyor. Şu 2-0 yendi çünkü Benfica'da Nice'i. Acaba geçen seneki oyuncular mı oyunu yavaşlatıyor, Mourinho'nun oyun anlayışı mı demiştik ama size ne gösterdi bu oyun? Özellikle ilk 45 dakikadaki ya da ilk 30 dakika diye ifade edebiliriz. Biraz daha Fenerbahçe'nin rakibine göre oyunu bekletmesi ve sonrasında yaptığı tercihler.
Yani şüphe demiştim ya Beşiktaş'la ilgili, Fenerbahçe ile ilgili de şüphe artıyor. Yani Sayın Yönetim Kurulu ile ilgili zaten bir taraftarın şüphe hali var. Sanki Mourinho ile ilgili şüphe barajı da ya da şüphe boşluğu da genişliyor gibi. Çünkü tercih gibi duruyor. Yani hazırlık maçlarında gördüğümüz ön alan baskısını bu maçın ilk yarısında, ilk 30 dakikasında görmememiz çok tercih gibi duruyor. Sonra yaptığın sonuç aldın. Öyle başlasaydın dedirtiyor insana. Yani ne düşündü bilmiyoruz tabii. Bu kadar çok özgüveni yüksek hocalar cevap da vermiyorlar doğrusunu isterseniz. Mesela o yüzden dedim. Ben mesela ama şu, hani çok eleştiriliyor Fenerbahçe, o kadar eleştirilecek bir şey görmedim. Yani ilk 30 dakikayı saymazsak bu maçın diğer bölümü. Yani son golü olmasaydı muhtemelen herkes Fenerbahçe ile ilgili övgü ifadeleri yazacaktı. Şenol abiyi kenarda tutuyorum ama öyledir. Yani çok fazla şeye endeksli bir 35'ten sonra iyi bir Fenerbahçe vardı. Nispeten iyi bir Fenerbahçe vardı. Üstelik de yeni transferin ikisi sonradan oyuna girebildi. Yani dolayısıyla biz aslında geçen sene de tercih edilmeyen, yani ilk 11'de tercih edilmeyen oyuncuları gördük.
Semedo, Duran.
Öyle değil mi? Oğuz'la ilgili biraz endişem var. Yani Barış Alper için söylediğim şeyi Oğuz'la ilgili söyleyeceğim. Oğuz'un desteğe ve güvene ihtiyacı var. Oğuz özellikleri itibariyle çok kıymetli bir oyuncu.
Evet.
Kötü bir hazırlık dönemi geçirdi. Yani o maçlarda çok iyi intiba vermedi. Bu maçta da kötüydü. Ama Oğuz çok kıymetli bir oyuncu. Yani Türk futbolu için de, Fenerbahçe için de çok kıymetli bir oyuncu.
Geçen sezon nasıl katkı sağladı?
Bundan sonra çok daha katkı sağlar ama özgüven meselesi var. Galiba o eşikte, yani orayı aşıp aşamaması zaten bir futbolcunun günümüz Oralara gelmiş futbolcunun sonraki o eşiği geçip geçmemesi büyük ölçüde mental başarısıyla alakalı. Yani mental hazırlığıyla alakalı. Onu göreceğiz. Oğuz şu aşamada o testi oluyor. Yani o mental şey testini geçiyor. Umarım o testi başarıyla geçer. Yani bu turu geçecek Fenerbahçe. Öyle görünüyor. Yani o izlediğimiz bu maçın bu turu geçecek Fenerbahçe.
Onu tabii umuyoruz.
Ama sonrası için hazır mı? Değil. Hazır olmasını bekliyor muyduk? Hayır. Zaten beklemiyorduk yani. Mourinho da söyledi ya, yani biz Şampiyonlar Ligi'ne hazır değiliz demişti bir ay önce. Ben de isterim Şampiyonlar Ligi'nde oynamak ama Avrupa Ligi daha çok şey gibi görünüyor demişti.
Daha bize uygun gibi görünüyor şeklinde.
Zaten transferlerin vesairenin bu kadar uzaması bize öyle söylüyor yani. Hani Benfica'ya hazır mı Fenerbahçe? Değil. Ha, iki maç olmaz mı?
Kerem Aktürkoğlu
Olur. Yani olur. Ama dediğim gibi esas mesele ne? Bu az önce söylediğim tınıda olur dememek. Olur demek. Takımı oraya getirmek. Anlatabiliyor muyum ne demek istedim? Öteki olur. Bir kere olur. Esas mesele bu eşleşmelerde Fenerbahçe bu turu geçer demek, dedirtmek. O zihinsel konforu, o beklentiyi oluşturmak. Fenerbahçe bunu oluşturdu mu? Hayır. Oyunuyla hayır. Dolayısıyla o zamanı bekleyeceğiz. Ama Mourinho ile ilgili şüpheler benim de artıyor doğrusunu isterseniz. Yani hazırlık maçlarında gördüğüm başlangıcı görmek istiyorsun. Çünkü onu yapsa zaten ki o kadar kötüler ki o konuda. Hani doğru zinciri doğru kursanız ama tam tersi yani. Ön alan baskısı yapmayı denediğinizde de o kadar kötü yerleştiniz ki adamlar rahat çıktı. Fiziksel olarak da rakip çok iyi değil. 60'tan sonra biraz oyundan düşmeleri bence onunla da ilgili. Bir ay önce söylediğim bir şey var. Hani Fenerbahçe'nin başka, bak bu orta sahası Fenerbahçe'nin çok huzur vermiyor. Yani Beşiktaş'ın teorik olarak verdiği huzuru Galatasaray'ın o alışkanlık olarak verdiği huzuru ve güveni Fenerbahçe orta sahası vermiyor ve yaşlanıyor Fenerbahçe orta sahası.
vermiyor. O yüzden bir 6 numara ihtiyacı var.
Yani oraya İsmail mi gelir, nasıl olur, kim gelir bilmiyorum ama yani benim ideal 11'de her zaman sakat değilse İsmail vardır orada.
İşte hep Fred İsmail ikilisi söyleniyor aslında ama onun da tabii sakat olmayan bir İsmail'le.
Ben olsam, karar verici ben olsam İsmail vardır, diğerlerini sonra düşünürüm yani. Hiç çok netim bu konuda yani.
Tabii orada da bir yine transfer beklentisi var 6 numara.
Ben hadiseye şöyle bakıyorum, yani isim üzerinden değil.
Öyle görüyorum.
Yani lütfen bana bir tane Feyenoord maçında, Lazio maçı dahil, yani gözünüz kapalı, yani şu futbolcu çok formda, bu maçı çevirebilir diyebileceğiniz çok net bir isim var mı? Ha diyeceksiniz ki sezon başı, evet kabul ediyorum. Ama 6-7 tane artık hazırlık maçı yapmışsınız, yavaş yavaş şeye giriyorsunuz. Bu hafta maçı iptal edilmese bir Alanya maçınız da var yani.
Evet.
Şimdi dolayısıyla ben hadiseye burada bakıyorum. Futbolcunun form durumları mesela şimdi Erdal Oğuz söyledi, kabul ediyorum ama o form durumundan çok uzak. İrfan Can çok uzak.
Evet, İrfan da yani hocayı haklı çıkarma be İrfan.
Yani
Yani geçen senesiyle hocayı haklı çıkarma.
İrfan Can Kahveci biraz daha oynayarak form tutan bir oyuncu değil mi?
Yani biz bu kadar şey söyledik, hocayı eleştirdik. O fırsat bak. Futbolcu şöyle, bana haksızlık yapıldı. Fırsat sana gelecek.
Mesela Oğuz'a gelmişti o Zenit maçında hazırlık mücadelesinde.
İşte orada olacaksın.
O gibi.
Orada hazır olacaksın. Ben bizim Trabzonspor'da da çok duyuyorum altyapıda. Bana haksızlık yapıldı şu. Yok.
canım,
Yapıldı mı? Ya o fırsat sana gelecek. Mutlaka gelecek. Sen o gün hazır mısın? Mesele o. O gün hazır olacaksın. Yapman gereken tek şey o an geldiğinde hazır olmak. Onu beklemek.
bir iyi şey var. Yani onu gördüm, onu söyleyeyim. Samedo'ydu değil mi?
Evet.
Semedo, ha.
Semedo.
Semedo.
Yani hakikaten o sağ tarafı o istediğimiz, beklediğimiz canlılığı
İşlerle
Evet.
getirebilecek gibi.
Onun sinyallerini verdi.
Fiziksel olarak biraz daha iyi olduğu vakit yani.
Brown'un dinamizmine ilave olarak Semedo'da akıl da var.
Evet.
Yani oyun aklı çok.
Şimdi şöyle bir şey olacak yani Semedo, Archie Brown olursa üçlü defans, beşli bir orta saha, kanat bekleri gibi. Yani bu
Evet, şeyden kurtulacağız en azından değil mi? Nesyri ortalıyor. Ya Nesyri ortalıyor.
Evet, Nesyri ortayı.
Evet, Nesyri ortalıyor ya da Duran ortalıyor.
kim?
Evet. Yani oysa tam tersi onların ceza sahası içinde olmalı.
Şimdi tabii bu
Şey soracağım ama abi, özür dilerim. Sanki Nesyri de o kenarlara kaçmayı seviyor mu?
şimdi top almak için ister istemez sağa sola deplase oluyor.
Gelmeyince mecbur kalıyor.
Mecburen oluyor.
Anladım.
Şimdi o hani iki ceza sahası arasında yaklaşık bir 60-70 metreyi yani kenarlarda tek futbolcuya bırakmak da takım performansını çok olumlu yansımaz.
Doğru.
Çünkü hem hücum anlamında kanat bekinin görevi bir kere tabii ki savunma görevi var ama biz hücum anlamında daha zenginlik istediğimiz için çünkü o mevkilerde oynatıyoruz. Bu defansif anlamda zaaf verebiliriz. İşte yediğimiz ikinci gol buna benzer bir gol. Archie Brown, Oosterwolde ve Skriniar'ın yanlış pozisyon almalarına sebep oluyor. Şimdi dolayısıyla bu muhakkak kenarlarda oynayan bir futbolcu Archie Brown veya Samedo olsun.
Semedo'nun.
Birisi gittiği vakit birisi muhakkak kalacak. Veya öyle bir yerde pozisyon alacak ki seken topları da tekrar hücum edebilecek şekilde pozisyon alacak. İkisi de birden paldır küldür giderse rakip takımın geçişleri sıkıntılı olabilir. Dolayısıyla bunların da çok iyi o denge dediğimiz, orta saha denge dediğimiz unsurun çok iyi hesaplanması lazım. Yani ikisi birden değil, biri gidecek, biri kalacak. Hatta biri o dönen topları nerede alabilecek, o mesafelerin çok çok iyi ayarlanması lazım. Bunlar tecrübeli futbolcular. Tabii ki bunları çok rahatlıkla yapabilirler. Ama bu bir tempo işi ve bir atletizm işi. Sıkıntı burada kaynaklanıyor. Rakip takımın geçişlerinde yani nereye o işte sol bek, sol açık Mısırlı mıydı neydi? Hacı Musa.
Hacı Musa.
Hacı Musa. Yani her biri bir de geçer mi ya?
Şimdi fırsat verirseniz geçer. Özellikle birebir de çok etkili. Yani 1.60 mı neymiş zaten boyu da yani çok rahatlıkla geçer. İşte bu geri dönüşlerin o kadar tempolu, o kadar iyi olması lazım ki bu ve buna benzer hücum oyuncularına fırsat vermemeniz lazım. Aksi takdirde çok etkili olurlar.
Bakalım ilerleyen karşılaşmalarda oyunda değişiklik olacak mı? Kadıköy'de tabii ki güzel söylemlerle taraftara güveniyoruz. Oyuncular da güzel mesajlar verdi. Turu geçeceğimize inanıyoruz. Oyunumuzda da güzel bir oyunda beklentimiz var. Trabzonspor Kocaelispor'u ağırlayacak. Onuachu'nun geçtiğimiz günlerde açıklamaları vardı. O da gittiği günden beri.